Mutluluk ve haz arasındaki bakış açın nasıl? Farklı şeyler birbirlerinden. Mutluluğa ben biraz ödomonia gibi bakacağım. Yani hayatının geneli nasıl? Ona dair bir şey mutluluk. Haz biraz daha anlık. Yani süreden ve istikrardan bahsedebilirim konu mutluluksa. Mutluluk araç mıdır, amaç mı? Amaç. Benim için amaç. Müslümanlıkta da amaç mutluluk. Tamam, biz Allah'a bizi yarattığı için, bizi nimetlendirdiği için ve sorumlu tuttuğu için, vahiyden sorumlu tuttuğu için ibadet ediyoruz ama ucunda cenneti de istiyoruz. Mutlu olmak istiyoruz. Sonsuz mutluluğu istiyoruz hatta. Teizmde de ahlaklı olma amacı mutluluk. Allah bana inananları ve iyi işler yapanları cehennemde yakacağım deseydi yine iyi işler yapar mıydınız? Tanrı bir vaat sunmasa ama iyi şeyler yapın dese yapar mısın? Öyle bir durumda motivasyonum büyük ölçüde zedelenirdi. Yani yine şerefsiz bir insan olmazdım. Ama ne bileyim, bir hafta süren deprem yardımı yayınını yapmazdım belki. Veyahut da bu bipolar halimle hadi bir şeyler yapmalıyım diye çabalamazdım belki de. Cennet cehennem ahlakın bağlayıcılığı sorununa cevap veriyor arkadaşlar. Bunu hiçbir teori sağlayamaz. Bir tek ahlaki egoizm sağlıyor ama o da sağduyuya karşı gelme pahasına. Çünkü kişisel çıkarın için ne yaparsan yap iyi oluyor ahlaki egoizmde. Ama teizm ile birleşmiş bir ahlaki egoizmde ahlak bağlayıcı oluyor. İyi olan şeyler senin lehine, kötü olan şeyler senin aleyhine. Kötü bir iş yaparak burada kısacık bir çıkar elde etsen de sonsuz hayatını düşündüğünde çok saçma, aptalca bir ticaret yapıyorsun. Sonsuz hayatındaki mutluluğu riske atıyorsun burada kötülük yaparak. Yapardın, o an pek bir şey umurunda değil gibiydi. Olabilir, çok etkilenmiştim çünkü. Doğru. Ya ama demek istediğim şey şuydu. Şu an yaptığım bazı şeyleri yapmazdım. Ahirete inanmasam. O kadar motive olamazdım iyiliğe. Ama tahmin ediyorum ki şerefsiz, dolandırıcı bir tip de olmazdım yani. Bilmiyorum. İyilikten haz alıyorsam pek bir şey değişmez. Evet ama yani bazen iyilikten aldığın bir birim haz o iyiliği yapmak için sarf ettiğin <clears throat> çaba ve kedere değmiyor. Gerekçelendirme bağlayıcılığa bağlı tabii ki de. Normatiflik yine var olabilir ama reasons, gerekçeler bağlayıcılığa endeksli. Ama bence yine de kendi kişiliğimiz Tanrı'dan bağımsız olabilmeli. Doğru. Bir kişiliğin olacak ki Tanrı'yı bulasın çünkü. Default Müslümanlar olarak doğmuyoruz.